Kabul etmemesi halinde. Böyle olduğu halde, efendiler, dinimizin müellefatına göre, dini kaynaklarımıza göre bir Müslüman erkek, kadınların hususi halleri var. Kadınların hususi halleri var. Onların lohusalık dönemleri var. Dünyaya çocuk getirdikleri zaman belli bir müddetleri var. Aydan aya belli müddetleri var. Kadınlar Allah'ın ortaya koyduğu bu kanunlar muvacehesinde bu günlerde namaz kılmazlar. Ona Allah müsaade ediyor. Ona Cenab-ı Hak müsaade ediyor. Bir kadın mesela yeryüzüne bir çocuk dünyaya getirdi mi, tamam, iş değişir. Hanefi mezhebine göre 40 gün, azami 40 gün. Daha doğrusu temizleninceye kadar, o lohusalık döneminde temizlenecek kadına çocuk dünyaya getirdi. 10 günde mi temizlenir, 20 günde mi temizlenir? Temizleninceye kadar Cenab-ı Hak o kadından namazı affediyor. Allah böyle kanun koymuş, ne yapalım? En son azami, en son 40 gün. Şafii mezhebinde 60 gün. En son sınırı, daha evvel temizlenirse namazı kılacak tabii. Temizlenmesi 40 güne kadar devam ederse 40 günden sonra artık gerekmez, namaz devam eder. Azami 40 gün Hanefi'de, Şafii'de de 60 gün. Bu müddet zarfında Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey kadın, ey Müslüman kadın, Müslüman kadını için hitap ediyor. Ehli küfrün kadınlarına hiçbir kıymet yok, hiçbir değer yok. Ey Müslüman kadın, sen yeryüzüne bir çocuk getirdin. Dikkat ediniz. Yeryüzüne bir insan yavrusu getirdin. İnsanı doğurdun. Dikkat. İnsan ne kadar büyük bir mahluktur. İnsan ne büyük bir varlıktır, ne şerefli. Ey kadın, sen yeryüzüne benim en büyük eserim olan, en büyük sanatım olan insan yavrusunu yeryüzüne getirdin. Tamam, sana mükafat veriyorum, sana istirahat veriyorum. Azami 40 güne kadar, temizleninceye kadar namaz bile kılmayasın, istirahat et, yat aşağı, seni namaz kılmış gibi kabul ediyorum, cennetime kabul ediyorum Cenab-ı Hak. İnsan getirdi ya yeryüzüne, tamam. Bundan daha büyük, daha büyük dava olur.
İnsan getirmek yeryüzüne, çocuk getirmek ve o kadın anne oluyor, valide, anne oluyor. Annelik makamını ihraz ediyor. Ne büyük bir makam. Fakat memleketteki propagandaya bakın, memleketteki reklamlara bakın, memleketteki namus düşmanı neşriyata bakın, memleketteki televizyondaki yayınlara bakın, göreceksiniz ki kadınları anne olmaktan mahrum bırakan neşriyat devam ediyor. Ey kadın evlenmeyesin, evlenirsen keyfin gibi gezemezsin. Evlenmişsen ey kadın çocuk doğurmayasın. Çocuk doğurursan gezemezsin, dolaşamazsın, dans edemezsin, yazlığa gidemezsin, plaja gidemezsin, keyif edemezsin. Sakın çocuk doğurmayasın. Vücudun pörsür, belin kamburlaşır, etin buruşur, yüzün kırışır diyor. Çocuk doğurmayasın. Mütemadiyen kadınları anne olmaktan men eden bir propaganda yapılıyor meydanda. Ey kadın, hasbelkader çocuk meydana getirmişsen, sakın o çocuğa süt emzirmeyesin, göğsünden süt vermeyesin. Zira göğsünden süt verirsen göğüslerin sarkar, pörsürsün, kırışırsın, buruşursun, göğüslerin sarkar, güzelliğin kalmaz, fizyonomik yapın bozulur, önüne eğildiğin için belin kamburlaşır, ihtiyarlarsın, kambur karı olursun diyor. Ve göğsünden süt emzirmiyor, inek sütüyle, bilmem ne makarna hamuruyla o zavallı çocuğa Allah'ın hazırladığı sütü vermiyor da kendi uydurduğu sütü emziriyor kadın. Propagandayı görüyor musun? Allahu Teala'nın çocuk doğuran bir kadına gösterdiği rağbete, ona verdiği kıymete bakın. Günümüzün ehli küfrünün kadınları çocuk doğurmaktan men eden ve onu anne olmaktan mahrum eden kafirane propaganda ve neşriyatına bakın yani. Böyle nesil olur. Namaz kılmayan bir kadın bütün bu hakikatlerden mahrumdur. Ama Cenab-ı Hak o belli günlerde, belli hallerde kadına namaz kılmayı onun için değiştiriyor. O hallerde, o günlerde ey kadın namaz kılma affettim. Sonra kaza bile etmeyesin, namazı kılmış gibi kabul ediyorum diyor. Bitti. İlahi kanun böyle. Fakat 15 yaşına ayak bastıktan sonra kesin bir şekilde Müslüman erkekler için namazı terk etmek için hiçbir mazeret yoktur.
Efendim ben cumhur reisiyim, efendim ben ordu kumandanıyım, efendim ben genel müdürüm, efendim ben profesörüm. Allahu Teala hiçbir mazereti kabul etmiyor. Mazeret yok. Namaz kılacaksın. Müslüman erkek namaz kılacak. Namazı terk etmesine hiçbir mazeret yok. İki sebep var. İki sebep var ki namazı terk edebilirsin. Dikkat. İki sebep. İki hadise karşısında, iki mesele karşısında namazı terk edebilirsiniz diyor kitaplarımız. Namazı terk etmeye hiçbir mazeret yok. Ancak iki sebeple namazı terk edebilirsiniz. Bir, Allah göstermesin bir Müslüman aklını kaybeder de deli olursa, mecnun, deli deli, tımarhaneye düşer, aklını kaybeder, deli olursa o zaman o adamdan namaz sakıt olur. Akıl çıktı, deli oldu. Başka bir şey yok. Kârı, zararı, iyi kötüyü bilmiyor herif. Hayvan oldu gitti. Böyle bir adam ancak namaz kılmayabilir. Aklı çıkar, deli olursa, dikkat. Bu birincisi. İkincisi de ruhu bedeninden çıkar, ölü olursa, yani ölürse namaz sakıt olur. Ölünceye kadar, aklı çıkıp deli oluncaya kadar yine namazı hiçbir an terk edemez. İslam nizamına.